Sağlıklı, verimli hayvancılık için hepsi burada. Yöreyem Ekstrem Hayvancılığı sunar.
Değerli Köy TV izleyicileri, bir ekstrem hayvancılık programında beraberiz. Bugün yine Yöreyem Fabrikası'ndaki odamdan yayını gerçekleştiriyoruz. Malum ülkemizin gündemi çok yoğun. Hayvancılık gündemi çok çok daha yoğun. Bir seviniyoruz, daha cebimize para geçmeden tekrar fiyatların artışlarıyla üzülmeye başlıyoruz. Dün bir arkadaşım geldi ve çok güzel bir söz duydum ondan. Tarım ve hayvancılığı hor gören yarını zor görür. Aslında bugün bulunduğumuz ortamı son derece doğru tarifleyen bir söz. Gerçekten şu anda tarım ve hayvancılık biraz ilgi gösteriliyor gibi olsa da aslında son yıllarda son derece hor görülen bir durumdu. Ve biz üreticiler çok zorluk çektik, çok zorluklar yaşadık ve hala yaşamaya devam ediyoruz. İşte hep bir tabir vardır, top yere değdi zıplayacak ama o top her ne hikmetse bir türlü yere değemiyor. Ama değeceği günler yakın diye düşünüyorum. Çünkü üretimimiz giderek düşüyor, hayvanlarımız kesilmeye devam ediyor, süt üretimimiz giderek azalıyor. Bunun bir avantajı var. Hep söylüyorum, işte kriz yönetimi. Krizler aynı zamanda fırsattır. İşte herkes alırken satacaksınız, herkes satarken de alacaksınız. Burada tabii hayvancılık ve tarım ve hayvancılık politikalarının doğru yönetilmesi, doğru izlenmesi çok önemli. Ve hayvancılık tarım ve hayvancılık politikalarının çok uzun yılları kapsayan şekilde planlanması gerekmekte. Günübirlik çözümlerle bu kurtarılamaz. Şu anda süt hayvancılığı işletmelerindeki en büyük problemlerimiz işte kaba yem fiyatlarında ve yem fiyatlarındaki artışla artan maliyetlerimiz. İşte açıklanan süt fiyatı daha cebimize girmeden maliyetlerimizin onun çok çok daha üstüne çıkıyor olması. Şimdi ben de bir süt üreticisi olarak şunu çok rahatlıkla söyleyebiliyorum. Daha biz krizi daha çok hissetmedik. Ancak yeni yeni hissediyoruz. Tabii izleyicilerimiz şöyle diyebilir. Yem fiyatlarını görmüyor musunuz? Yem fiyatları işte %100'ün %150, 200 yani yemine göre değişen miktarlarda arttı. Fakat biz kaba yemleri genelde şimdi başladık almaya. Yani biz geçen yılın yoncasını yedirdik. Geçen yılın mısır silajını yedirdik. Geçen yılın samanını yedirdik. Şimdi başlıyor asıl mücadele. Ve ben şunu gözlemliyorum. Maalesef bu kaba yem fiyatlarının peşin olmasından dolayı üreticilerimiz fabrika yemine daha çok yönelmeye başladı. Bu aslında hayvanlarımızı ve hayvancılığı bekleyen en büyük tehlike. Yani bunu bir yem fabrikası teknik müdürü olarak çok rahatlıkla söylüyorum. Yani biz hep işte ekstrem yemle hayvanların ruminant olduğunu hatırlatmak istiyoruz. Yani ruminant olduğunu hatırlatmak derken kaba yem ağırlıklı beslememiz gerektiğini. Eğer siz geviş getiren hayvanı, yani ruminant dediğimiz hayvanları eğer konsantre yem ağırlıklı beslerseniz bilin ki işletmenizin geleceğini tehlike altına alıyorsunuz demektir. Çünkü eğer kaba yem olarak sadece saman kullanırsanız ya da kaba yemi miktarlarını çok kısıtlarsanız, yani konsantre yemi daha çok verirseniz, başta ayak problemleri olmak üzere döl verimi problemleri, metabolik problemler, özellikle abomazum deplasmanı dediğimiz işte şirden dönmesini çok daha sık ve fazla yaşayacaksınız. Şimdi bunu niye söylüyorum? Şimdi kaba yemler peşin ama genelde fabrika yemlerinde süt vadesi ya da onu biraz daha aşan vadeler hala geçerli. Bu üreticimizin kolayına geliyor. Yani ya niye işte 4 liraya yonca alayım, onun yerine işte 6 liraya yem alırım, hayvanlarıma yem yediririm.
Geviş getiren hayvanlar için kaba yem olmazsa olmazdır. Ve kaliteli kaba yem aslında olmazsa olmazdır. Yani yonca ve mısır silajı bizim için vazgeçilmezdir. İşte şu anda işte yonca sezonu başladı. Biz bir yıl boyunca yedireceğimiz yoncayı yavaş yavaş stoklamamız gerekiyor. İşte bunun için de ciddi anlamda bir işletme sermayesine ihtiyaç duyuyor. İşte burada devlet yetkililerimizin özellikle şunu yapması bana göre çok önemli. Bir kere Ziraat Bankası'nın kaynaklarının hayvan alımından çok işletme sermayesi anlamında işletme kredilerine yönlendirilmesi çok önemli. Burada şöyle bir tehlike de var önümüzdeki günlerde. Hayvan sayısının azalmasına bağlı eğer işte sıfır faizli uzun vadeli kredilerin desteklenmesi ve çıkarılması aslında bizim hayvancılığın geçmiş yıllardaki tecrübelere dayanarak söylüyorum bunu, en büyük tehlikelerden birisi. Şimdi şöyle ki elimizdeki hayvanlar, çok güzel hayvanlar var. Aslında çok güzel gen kaynaklarımız var. Ama bu tür sıfır faizli uzun vadeli krediler işletmelere bir nefes aldırma yoluna gidiyor. Niye gidiyor? Eldeki hayvanları kestiriyor insanlar veya bir şekilde elden çıkartıyor. Bunun bir kısmını öz sermaye olarak bankadan kredi almak için kullanıyor. Diğer kısmını da işletme sermayesi ya da başka yerlerde başka yerlere kaynak aktarıyorlar. Bu da işte ithalatı cazip hale getiriyor ve yeni hayvan alımı cazip hale getiriyor. Bu işletmelerin aslında geleceğiyle ilgili ciddi anlamda sıkıntı yaratıyor. O yüzden bu kredilerin kullandırılırken işletmenin varlığını devam edebilmesi yönünde kullandırılması, yeni hayvan alımını işte işletme verimliliğini göz önüne alarak, yani işletmenin tamamını dışarıdan almak yerine veya işletmenin hayvanların büyük çoğunluğunu almak yerine daha çok kapasite arttırımı ile ilgili veya kapasitenin tam kullanımı yönünde kullandırılması bana göre çok daha önemli. İşte bu arada bizim işte işletme sermayesine geçen yıl atıyorum 1000 ton mısır silajını 600-700 bin lira, 800 bin lira depolarken bu sene 1,5 milyona ancak depolayacağız gibi görünüyor. İşte yonca hakeza geçen sene işte 1,5-2 lira civarındayken bu sene 4 liralar telaffuz edilmeye başlandı. O yüzden ciddi anlamda bir işletme sermayesi ihtiyacı doğdu.
Aslında <laughs> konuya biraz da hızlı girdik. Bugünkü anlatmak istediğim şeylerden bir tanesi de şuydu. Bizim tabii işletmenin en büyük gideri, yani %70'in üzerindeki bir gideri beslenme gideri. Dolayısıyla beslenmeyi daha önceki programlarda çok konuştuk. Beslenmeyi yönetemezseniz işletmeyi zaten yönetemezsiniz. O yüzden 1 litre süt maliyetinin hesaplanmasını geçen programda anlatmıştık. İşletme karlılığını anlatmıştık. Bugün farklı bir konu seçtim. Bu da veteriner hizmetleri. Ben işte Damızlık Birliği Yönetim Kurulu üyesiyim aynı zamanda Aydın ilinde ve bir üretici örgütünün yöneticisiyim. Şimdi aynı zamanda veteriner hekimim. Aynı zamanda işletme sahibiyim. Yani bir veteriner hekimlik hizmetlerini pek çok yönden bakabiliyorum. Şimdi şu andaki Türkiye'deki sistemde veteriner hekimlik hizmetleri ya itfaiyecilik yöntemiyle yürüyor ya da ilaç satışı, yani işletme sahiplerinin veya işletme sorumlularının ilaçlarını alıp kendileri kullanarak gidiyor. Şimdi veteriner itfaiyecilik de dediğimizde işte işletmede bir problem var. Veteriner hekime telefon ediyoruz. Yangın var. Benim işletmedeki yangını söndür. Ve bu şekliyle tek taraflı bir kazanç oluşuyor. Yani böyle bir problemde işletmede hastalık çıktıkça veya problem çıktıkça işte veteriner hekim kazanıyor ama işletme sahibi kaybediyor. Şimdi bunun benim daha önce değişik platformlarda dile getirdiğim, işte Veteriner Hekimler Büyük Kurultayı'nda da kurultay kitapçığına da giren veteriner hekim hizmetlerinin aylık bazda değerlendirme, yani işletme veteriner hekimliği kavramının gelmesi lazım ve bir veteriner hekim Tarım Bakanlığı nezdinde ya da işletme nezdinde tek sorumlusu olmalı. Yani bir işletmeye 3 tane, 5 tane, 2 tane veteriner hekim girmemeli ve veteriner hekimler o işletmeye yön verebilmeli. Ve işletmenin her şeyinden sorumlu olmalı. Yani beslenmeyi bilmeli. Koruyucu hekimlik çalışmanı ön plana almalı. Ve işletme verimliliğine odaklanmalı. Yani burada kazan kazan sistemini mutlaka kurmamız lazım. Yani önceki veya şu andaki mevcut sistemde veteriner hekim kazanırken üretici kaybediyor. Gerek cebinden çıkan para olarak ama çok çok daha önemlisi işletme verimliliği anlamında çok kaybediyor. Yani bir buzağı hastalandığında veya bir inek memesi hastalandığında bunu sadece işte veteriner hekim hizmetleri veya ilaç kullanımı olarak görmemek lazım. Hayvanın verim kaybı çok önemli. Hayvanın bir dahaki dönemde, ilerleyen dönemlerdeki süt verimi çok önemli. Onu da göz önüne alarak değerlendirmeli. Benim önerdiğim sistem şu.
Bir işletmenin veteriner hekimi aylık belirlenmeli, hizmet bedeli aylık belirlenmeli. Bu da neye göre belirlenmeli? İşletmedeki boğa altı dişi hayvan sayısına göre belirlenmeli. Bu çok önemli çünkü işletmelerdeki en büyük problemlerden bir tanesi de döl verim problemi. Mesela benim önerdiğim sistemde gebelik başına tohumlama sayısının 2 olması hem veteriner hekim için hem işletme için bana göre makul bir sayı. Biz bunun üzerinden işte odanın belirlediği fiyat ve işletmedeki boğaltı dişi hayvan sayısı dediğimizde bu ay bir kriter olup bir kenara koyuyoruz. Bunun yanında işletmedeki boğaltı dişi hayvan sayısının her birinin yılda bir defa hastalandığını varsayalım. Bunun buzağları da tabii ki dahil. Bu da bana göre makul bir rakam. Bunu da odanın belirlemiş olduğu muayene ücretiyle çarptığımızda, bunu aya böldüğümüzde bir veteriner hekimin bir aylık hizmet bedeli şeklinde hesaplanabilir. Tabi bunun içine ilaç, sperma bedeli, aşı ve aşılama bedeli, yani daha doğrusu aşı maliyeti falan, bunu ekstra değerlendiriyoruz. Ama bunlar var ya, inanın aslında az, yani şu anda ödediğiniz ücretten çok daha aza geliyor. Çünkü buradaki sistem gebelik başına tohumlama sayısını 2'nin altına düşürdüğümüzde hem veteriner hekim kazanıyor, çünkü işletmeyi daha az ziyaret etmiş oluyor. Hem işletme daha çok kazanıyor. Servis periyodu veya sağlanan gün sayısında düşme şekilleniyor. Aynı şekilde işletmedeki hastalıklar azalıyor. Çünkü bir kere tedavi mi korumak mı dediğimizde her zaman için korumak hem işletme için hem o işletmeye hizmet veren veteriner hekim için bana göre çok daha önemli. Dolayısıyla burada koruyucu hekimlik ön plana çıkıyor. Bunu sadece aşılama anlamında söylemiyorum. Tabii beslenmeyi, özellikle metabolik hastalıkların kontrol açısından da bu önemli. O zaman veteriner hekim kendisini geliştirmek zorunda, işletmenin doğru yönetilmesini sağlamak zorunda. İşletmede hayvan sağlığını ve döl verimini tehdit eden unsurları bildirmek ve bunları ortadan kaldırılmasını sağlamak zorunda. Böyle olduğu zaman gerçekten kazan kazan yöntemi devreye girmiş oluyor. Peki Tarım Bakanlığı bu işin neresinde olmalı? Tarım Bakanlığı da bence sadece kontrol yerinde olmalı. Şimdi veteriner hekimler zaten bu hizmeti tek başına yürütmeleri çok zor. Yani serbest çalışan bir hekimin, bir işletmenin hem aşılamalarını yapacak, hem tohumlamalarını yapacak, hem işletmenin geleceğini planlayacak, hem beslenmesini kontrol edecek. Bu oldukça zor bir şey.
Ve bu yüzden de veteriner hekimler birleşmek zorunda. Ve birleşip veteriner hekim hizmetlerini o şekilde yürütmek zorundalar. Bu aynı zamanda biz hekimlerin sosyal ihtiyaçları açısından da önemli. 7/24 hizmet vermek, yangın var söndür demek biz veteriner hekimler için de çok kolay değil. Mesela dün akşam bir düğüne katıldık. Tam kalkacağız, hipokalsemiye gitmek zorunda kaldı arkadaşımız. Yani bu da bizim mesleğin gerçekleri. Ama işte hipokalsemi önlenebilir bir hastalık mı? Beslenmeyle evet, önlenebilir bir hastalık. Ama acil müdahale edilmesi gereken hastalık mı? Evet, acil müdahale edilmesi gereken bir hastalık. O yüzden de artık düğün var, bayram var dinlemeden o işletmeye gidildi ve problem çözüldü. Bunlar tabii istisnai durumlar. Bunun yanında Tarım Bakanlığı neresinde olmalı dediğimizde Tarım Bakanlığı bence yıllık yapılması gereken işte şaptır, çiçektir, işte bruselladır aşıları bu işletmenin anlaşmış olduğu veteriner hekim ya da veteriner hekim şirketine vermeli ve yılda bir defa, iki defa örnek seçtiği hayvanlardan kan alarak bu aşıların yapılıp yapılmadığını kontrol etmeli. Aynı zamanda kulak küpelerini de bu şirket takmalı veya sorumlusu olmalı. Yani işletme takmalı bence kulak küpesini. Yani şu andaki sistem hakikaten çok acı bir sistem. Ne doğru düzgün hayvan varlığını tespit edebiliyoruz, ne kulak küpelerini zamanında takabiliyoruz. Biz Aydın Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği olarak bunu işte ayda bir en azından işletmelere uğrayarak bu küpeleri takmaya çalışıyorduk ama şu anda birçok ilde biz kendi, mesela Aydın ilinde biz kendi üyelerimizinkini takıyoruz ama üye dışındakileri takmıyoruz. Onu da bakanlık kendisi takıyor. Ne zaman takıyor? İşte aşıya gittiği zaman takıyor. Ne zaman aşıya giderse veya ne zaman köye giderse bu da çok ciddi sıkıntılar doğuruyor. Ama bu yine her işletmenin bir veteriner hekimi bir sorumlusu olursa bu kulak küpelerinde zamanında ve doğru olarak takılacağını düşünüyorum. Mesela şu anda yine aslında ucube sistemlerden bir tanesi. Eğer yanlışlıkla hayvanın cinsiyetini yanlış girerseniz, yani erkeği dişi, dişiyi erkek sayarsanız, bunun için bir komisyon gidip hayvanın cinsiyetini kontrol edip doğrusunu girmek zorunda. Yani bu kadar da böyle basit aslında şeyler var. Yani işletme bunu kendisi kendi sitesinden girip yurt dışında olduğu gibi, hayvancılığın gelişmiş olduğu ülkelerde olduğu gibi hayvan doğum yaptığında kendisi kendi numarasıyla, kendisine tahsis edilen numarası sisteme girip hayvanını kaydedebilmeli. Artık işletme işletme gezip Kulak küpesi takmak ki bu hayvan hastalıkları açısından da son derece sakıncalı bir durum. Yani bir işletmeye giriyorsunuz, siz kulak küpesi takıyorsunuz, hayvanların içine giriyorsunuz. Ne kadar biyogüvenliğe dikkat ederseniz edin, bu gerçekten çok önemli bir risk. Çünkü hayvanlarla temas ediyorsunuz, hayvanları yakalıyorsunuz, hayvanların içine giriyorsunuz, bunların kulak küpelerini takmaya çalışıyorsunuz, takıyorsunuz ya da aynı şekilde aşılamalarını yapmak zorundasınız. İşte giriyorsunuz bir köye, bir köydeki hayvanları bir günde iki günde hepsini aşılıyorsunuz. Mümkün değil. Yani ne kadar ben yok enjektörü değiştiriyorum, işte aynı enjektörü kullanmıyorum, yok işte çizmelerimi çok güzel yıkıyorum, dezenfekte ediyorum deseniz de bunun fiziken mümkün değil. O yüzden ve hayvan hastalıklarının da önüne bu şekilde geçemiyoruz, geçemeyiz de. Onun için veteriner hekim hizmetleri bir kere kesinlikle işletme kulak küpesi aşılama özelleştirilmeli ve bunun işte dediğim gibi biraz önce verdiğim örnekteki gibi aylık bir bunun bedeli olmalı. Ve ilk aşamada da bakanlık bunu desteklemek amacıyla kendi yaptığı masrafların da düşünerek çok daha az hizmet vereceğini düşündüğümüzde bir miktarda veteriner hekim bu sistemin gelişmesi için desteklemeli. Tabi burada birçok soru gelebilir aklınıza. İşte aylık olursa işte işletme sahibi her şeyi çağırır. Çünkü ben meslektaşlarımdan da hep böyle tepkiler alıyorum. Hepsini çağırır. İşte doğumların hepsini çağırır. Ve o zaman her hayvanın doğumuna gidersem işte ben o zaman işin içinden çıkamam. İşte arkadaşlar veteriner hekim, eğer biz veteriner hekimsek bu işletmeye yılda oluşan doğumların ancak %10'unun müdahale edilmesi ihtiyaç duyacağını, yoksa diğer doğumların kendiliğinden, yani doğumun fizyolojik bir olay olduğunu bizim anlatmamız lazım. Eğer biz her doğuma müdahale etmeye kalkarsak o işletmede dölverim problemleri kaçınılmaz olur. Ve gebe kalmayan hayvanlarımız, servis periyodu uzar. Doğumu iyi yönetmek önemli. Bunu önceki programlarda da değinmiştik aslında. Hayvan doğum fizyolojik bir olaydır ve mümkün olduğunca da müdahale etmemek gerekir. Hatta bunu yaparken bir kere bu iş tabii baştan başlıyor. Kullanacağımız spermadan başlıyor. Kullanacağımız spermayı ona göre seçmemiz lazım. İşte kolay doğum özelliği olan spermaları tercih etmemiz lazım gibi bir bütün. Ve bunun bütün bu şeyin, sistemin, mesela bir hekimin, bence serbest çalışan bir veteriner hekim hayvan beslemeyi de iyi bilmek zorunda. Çünkü bütün hastalıkların kaynağında hayvan besleme var. Hayvanları doğru beslememiz lazım. Ben çok karşılaşıyorum. İşte veteriner hekim arkadaşımız gidiyor işletmeye. Eğer işletmede bir problem varsa Atıyorum döl verim problemi varsa yeme bakıp bu yem çok yüksek proteinli yem deyip bütün suçu onun üzerine atıyor. Daha önceki programlarda izlemişsinizdir. Bizim ürettiğimiz Yöre Ekstrem diye bir ürünümüz var ve bu ürün %50 protein içeriyor. Şimdi %50 protein içeren bir yemle biz döl verim problemlerini büyük ölçüde çözüyoruz. Önceki programları izleyebilirsiniz. Oradaki üreticilerle görüşmelerimizde hep söyledikleri şey şu: ayak problemim kalmadı, döl verim problemim kalmadı. Hayvanların gebelik başına tohumlama sayım da düştü. Şimdi bunlar önemli kriterler. Demek ki yüksek protein hayvanlarda döl verim, yani yüksek proteinli yem kullanmak hayvanlarda döl verim problemlerine yol açmıyor. Aslında yüksek proteinli besleme döl verim problemlerine yol açar mı? Yol açar. Ama TMR'daki yüksek proteinli besleme, yani toplam karışım yemindeki yüksek proteinli besleme döl verim problemlerine yol açabilir. Rasyondaki kolay sindirilebilir proteinin yüksek olması döl verim problemlerine yol açabilir. Ve bunu bilebilmek için ancak bilgisayar programında, rasyon programı bilgisayarda koyarak görebilirsiniz. Yoksa yemin etiketine bakıp bu yemin proteini yüksekmiş, bu döl verim problemine yol açar diyemezsiniz. Veya işletmede bir ayak problemi var. İşte bu yemi kullanırsanız bak bu yem ayak problemine yol açıyor diyemezsiniz. TMR'a bakmanız lazım. TMR'ın karışmasına bakmanız lazım. Dolayısıyla TMR'daki kolay sindirilebilir karbonhidratların oranına bakmanız lazım. Tabi bu bir işte ekip işi. Yani tek başına bir hekimin hem kliniğe hakim olması, hem beslenmeye hakim olması, hem korumaya hem jinekolojiye hakim olması çok kolay değil. O yüzden bence bizim mesleğin kurtuluş yollarından bir tanesi budur. Ve mutlaka böyle bir düzene geçmemiz gerekir. Şu anda işletme girdilerinin eğer beslenme giderleri düşürmeye veya beslenme giderlerinde tasarruf yapmaya çalıştığımızda bilin ki veteriner hekimlik hizmet giderleri ya da ilaç giderleriniz çok daha artacaktır. Ve beslenmeyi ne kadar iyi yönetirseniz ve işletmedeki beslenme giderlerinin payı ne zaman %80'lere yaklaşırsanız, hatta 80'lerin üzerine çıkartırsanız bilin ki işletmenizdeki sağlık problemleri, döl verim problemleri o kadar azalmış demektir. Bunu şey olarak söylemiyorum, yani bir hayvanı çok besleyin probleminiz olmaz demiyorum. Doğru ve dengeli beslemeniz lazım.
Ve hayvanı doğru ve dengeli beslediğinizde hem daha çok para kazanacaksınız, hem daha az sorunlu sürünüz olacak. Ama beslenmeyi kontrol edemediğiniz noktada bilin ki çok fazla ilaç kullanacaksınız, işletmenizde çok fazla hayvanda problem yaşayacaksınız ve çok fazla hayvanı işletmenizden reforme olarak çıkartmak zorunda kalacaksınız. Reforme oranınız artacak. O yüzden işletmelerin karlılığı kesinlikle doğru beslenmek ve doğru bir veteriner hekimle çalışıp veya doğru bir veteriner hekim şirketiyle çalışıp bunu aylık olarak fiyatlandırıp, yani işletmede ne kadar çok problem çıkarsa veteriner hekim o kadar çok para kazanmamalı ve işletme de o kadar çok kaybetmemeli. Buradaki temel prensip kazan kazan olmalı. Ve bu kazan kazanın içine ben Tarım Bakanlığı'nı da koyuyorum. Çünkü Tarım Bakanlığı'nın şu andaki yürütmüş olduğu sistem hakikaten çok kolay uygulanabilir değil. Daha yüzlerce, binlerce veteriner hekim de alsanız bunu sahada koşturmanız çok zor. Halbuki o kadar çok serbest çalışan veteriner hekimimiz var ki bu hizmetleri çok rahatlıkla yapabilir. Ve bunu yapması için de işte meslek içi eğitimler ve devletin, Tarım Bakanlığı'nın bu tarz uygulamaları kesinlikle desteklemesi lazım. Ben yine programın sonuna geldiğimizde ben bu işin, biz gene dünyanın en güzel işini yapıyoruz. Genç insanların bu işte kalmasını çok önemsiyorum. Ama lütfen 1 litre süt hesabını doğru yapalım. Ve şu anda işletmemiz doğru yönetimimiz adına mutlaka kaba yem stoklarımızı gözden geçirelim. Kaba yem kullanmaya ağırlık vermemiz lazım. Kaba yemsiz süt hayvancılığı mümkün değil, yapılamaz. Yapmaya çalışırsanız da sonu hüsran olur. İlk başta yem fabrikaları buna çok sevinir. Yani çok yem kullanarak, az kaba yem kullanarak hayvan beslemek ilk anda doğru gibi gelebilir. Ama kesinlikle yanlıştır. Ruminantları, geviş getiren hayvanları bizim kaba yem ağırlıklı beslememiz şarttır. Olmazsa olmazdır. Asla vazgeçmeyin diyorum. İyi günler göreceğiz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Sağlıklı, verimli hayvancılık için hepsi burada. Yöreyem Ekstrem Hayvancılığı sundu.